İşte İliç, işte Anagold, işte altın madeni, işte Sabırlı Deresi. Sabırlı Deresi hemen arkada görüyorsunuz. Burası Sabırlı Deresi. dokuz işçiye mezar olan o liç sahasının hemen ön tarafı. Burada şu anda hala beş işçi e, bulunamadı, aranıyor. E, çalışmalar sürüyor ve ilk kez de Sabırlı Deresi, liç sahası, maden ocağı, altın e, atıklarının, altın toprağı atıklarının e, depolandığı alanı e, bu kadar yakından, bu kadar e, net görebiliyorsunuz. Burada e, yıllarca yaşanan o ihmaller zinciri, o ihmaller zincirinden sonra işte burası dokuz işçiye mezar oldu. Şimdi o işçilerin e, dört işçi arkadaşımız bulundu. beş işçiyi bulmak içinse çalışmalar devam ediyor. İşte o akan toprak buradan Sabırlı Deresi'nden buraya kadar ta e, Bağıştaş Barajı, Karasu'ya üç yüz metrekare durmuştu. Burada şu anda arama çalışması yapılıyor. Arama çalışmaları bu bölgede devam ediyor ve sizler de ilk kez Sabırlı Deresi'ndeki bu çalışmaları bu şekilde net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burası Türkiye'de yaşanan en büyük çevre felaketinin bulunduğu yer olarak tarihe geçmiş durumda.